İçinde örgütlenmiş, halktan destek alarak kurulmuş bütün silahlı örgütlerin, dikkat edin, tek siyasi faturasını HDP'ye çıkarıyorlar. Bu silahlı örgütlerin hiçbirini neredeyse eleştirmiyorlar. İsmini bile ağızlarına almıyorlar. HDP diyorlar. Neden? Çünkü demokratik siyaset alanında HDP onları artık neredeyse aşağı doğru götüren ve onları bitiren bir siyasi noktaya gelmişti. Evet, bizim silahlı örgütlerimiz yok. HDP'ye bağlı silahlı güçler yok. Bunu net olarak söylüyorum. Öyle bir şeyi gizlemek, saklamak için değil. Ama AKP'ye bağlı silahlı örgütler var. İllegal silahlı örgütler var. Doğrudan kendilerinden devlet dışı emir alan silahlı yapılanmalar var. Esadullah Timi gibi sahada emniyetin hiyerarşik birimine tabi olmayan ya da ordunun hiyerarşik birimine tabi olmayan, yani doğrudan kendilerine bağlı illegal silahlı yapıları var bunların. Ve yurt içinde, yurt dışında bunlara eylem yaptırıyorlar. İstihbarat örgütleri kendi halkını korumak yerine bu AKP silahlı timlerine istihbarat sağlıyor. Bunun dışında bir şeyden söz ediyorum. Bir siyasi partinin, hükümette olan bir siyasi partinin doğrudan emir komutasında olan illegal yapılar var. Sivil faşist çeteleri var. Bunlara para aktarılıyor, eylem yaptırılıyor. Bunlara medyada trollük yaptırılıyor, tetikçilik yaptırılıyor. Yeri geliyor Sur'a, Cizre'ye gönderiyorlar bunları. Neden? Çünkü karakoldaki bir polise o katliamları yaptıramazlar. Emniyete bağlı bir birime o vahşeti yaptıramazlar. Yapmazlar. Yapmazlar. Sonuç itibariyle beni bağlayan yasalar vardır. Ben yasa çerçevesinde terörle mücadele ederim der ve o vahşeti yapmaz. Kime yaptıracaklar? İşte böyle kendilerinden doğrudan emir alanları operasyon bölgelerine gönderiyorlar. Ve yüzlerce insanı diri diri ya da cenazelerini yakarak büyük bir vahşete imza attılar. Şimdi böylesi vahşetler neden yapılıyor değerli arkadaşlar? Sadece oradaki insanları katletmek, onları yok etmek için mi? Hayır. Seni, beni korkutmak için. Cezaevinde tutmak için bunları yapıyorlar. Yani korkulacak şey cezaevindeki bütün halkımız ve yoldaşlarımız bilsinler. Bizi cezaeviyle tehdit etmeye, terbiye etmeye çalışıyorlar. Olur da bu çılgınlığı da yaparlarsa sizlere sadece bir vasiyetimiz olabilir. Siz nasıl korkmadan dimdik direndiniz ya, biz cezaevine girerken öyle gireriz. Sizin temsilciniziz çünkü. Dimdik, başımız dimdik, onurla, gururla gireriz.
Asla gözlerimizde, asla yüzümüzde korkuyu göremeyecekler. Tereddütü göremeyecekler gözlerimizde. Ve size vasiyetimiz, biz içeride olursak dışarıyı cezaevi haline getirmelerine izin vermeyin. Direnişten, dik duruştan asla taviz vermeyin. Zindanla dışarısını özgürleştirene kadar nerede olursak olalım. Bu can bu tende olduğu müddetçe bütün yoldaşlarımız ve arkadaşlarımızla birlikte sonuna kadar direneceğiz değerli kardeşlerim. Faşizme teslim olmak yok. Faşizme boyun bükmek yok. Bunu böyle bilecekler. O şatafatlı kalelerinden, o şatafatlı saraylarından böyle bağırıp çağırdıklarına bakmayın. Bizi korkutamadıklarını gördükçe titriyorlar. Asıl korkanlar onlardır. Biz niye korkalım? Kimin tavuğuna kış dedik ki tabiri caizse korkalım? Kimin dilini, inancını yasakladık ki korkalım? Kime işkence yaptık, kimin köyünü yaktık ki biz korkalım? Niye korkalım? Korkması gerekenler halka zulüm yapanlardır, işkencecilerdir, hırsızlardır, rüşvetçilerdir, talancılardır. Asıl korkması gereken onlar ve çok iyi biliyoruz ki sizden bizden korkuyorlar. İyi de yapıyorlar çünkü halktan korkulur. Halk geldi mi gümbür gümbür gelir, halk geldi mi sarayları, saltanatları yıkar, kendi halk iktidarını kurar. Bu nedenle korkmalarında tabii ki fayda var. Sizler Dersim halkı bütün gelişmeleri yakinen anlayabilecek, tanımlayabilecek politik bir halksınız. Örgütlü bir halksınız. Zorlu olacak. Evet, önümüzdeki aylar, yıllar belki zorlu olacak. Belki bize yaşatılanın kat ve kat fazlasını yaşatmak isteyecekler. Fakat artık bu tarihi dönem faşizmin sonunun yaklaştığı dönem olacak. İnanın ki Nevroz ateşleri ille ezeceğiz, ille katledeceğiz, tutuklayacağız, tasfiye edeceğiz. Biz de diyoruz ki çok deneyenler oldu. Geçmişte senden çok daha kudretli olduğunu zannedenler vardı. Çok denediler. Sana naçizane tavsiyem. Bak, o kadar muhtarı toplayacağına onları topla. Mesela Çiller'i çağır, onun şürekasını çağır. Kenan Evren yok ama sağ kalanlarını çağır.
O kadar muhtara her hafta o eziyeti yapacağına Diyarbakır zindanındaki işkencecileri çağır. Esat Oktay yok ama onun o dönemki işkenceci arkadaşları var. Çağır. Mamak'taki cezaevi müdürünü çağır. Çağır bakalım. İbo'ya işkence yapanları çağır bakalım. Mazlumun o küçücük hücresini onlara zindan ettiği günlerdeki işkencecileri çağır bakalım. Bak, Doğru Yol Partisi'nin lideri yok ama yönetimi hayatta. Onları çağır. Eski genelkurmay başkanları var. Eski işkenceci emniyet müdürleri var. Onları çağır. De ki kardeşim yapmadığınız ne var ben bunlara yapayım. Anlatsınlar sana. Köy yakanları çağır. O infazcılar vardı, JITEM kontrgerilla infazcıları. Hala sağ, maaş veriyorsunuz onlara. Gönderiyorsunuz.